Şöyle bir görüş de var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı dediğimiz zaman aklıma gelen, onun bir inanç yönünden değerlendirirsek, mesela Alevi olduğu yönünde kendisinde açıklaması var.
Evet. Açık tabii, bir gizli bir şey değil ki.
Tabii değil, evet biliniyor. Mesela bu bir dezavantaj olur mu acaba sizce veya kendisi açısından?
Yani kamuoyu nezdinde bunların hepsinin değerlendirilmesi icap eder. Olur mu olmaz mı diye benim bir ifade kullanmam isabetli olmaz. Bu kamuoyu nasıl değerlendiriyor? Kamuoyuna bakılır. Eğer bir etkisi olmayacaksa karar verilir, yürünür gider. Onun için yok, ben o noktada yok, bazı noktalarda ben <laughs> bunu biliyorum.
Ay sizin şahsınız için bir insanın Alevi olması, Sünni Hayır, şunun için soruyorum, bir izin verirseniz cümlemi.
İşte ben de diyorum ki bu noktalarda ben
Yani bir insanın Alevi, Sünni, Kürt, Türk olması ne fark eder?
şimdi işte fark etmez.
O anlamda söyledim. Değil mi yani?
Herkes olabilir bu ülkede ama ben bu noktada kendi tavrımı belirliyormuş gibi bir ifade kullanmam yanlış olur.
Herkes olabilir onun için. Hayır hayır, ben genel söylüyorum, evet.
Onun için ben genel manada elbette niye olamasın?
Tabii.
Yani Kemal Bey'in olamaz diye bir kaide olur mu? Elbette olmaz.
Ya başka bir Alevi de olur, Sünni olur, ne fark eder yani?
Şimdi mühim olanı kim olursa olsun seçilebilecek bir ismin olması icap eder.
Evet.